Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerimi göstereceğim. Artı olarak size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Onun için açtım bu videoyu Allah'ın izniyle. Öncelikle şöyle kauçuğumu ve dibindeki çiçekleri göstermek istiyorum size. Şöyle çok tatlı rozet çiçekleri var arkadaşlar. Horozubikleri falan da var. Çok güzeller hepsi de arkadaşlar. Şurada dibindeki şeyleri görmezseniz her şey çok güzel. Şöyle bibere bir bakın, maşallah maşallah. Rozet çiçeğine bir bakın arkadaşlar, nasıl da güzel oldu rozet çiçeğim. Maşallah. Benim bu kıymetlim. Defne, rozet çiçeği. Burada da bir tane rozet çiçeğim var. Dibindekileri görmeyin arkadaşlar. Ben topluyorum topluyorum gene oluyor. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Meksika petunyası. Bugün ekeceğim inşallah Allah'ın izniyle. Bugün bir yere ekeceğim inşallah. Bu da kalanşom. Kalanşomun berbatlığına bir bakın. Aslında çok güzel açtı. Çok güzel de. Çiçekleri geçsin. O çiçeklerin olduğu yerleri hep kopartacağım. Çünkü bakın bit var çünkü hep. Hep pislendi. Bugün bunu bir temizleme işlemi yapacağım. Bakalım ne olacak. Kasımpatı falan var. Gazanya var. Rozet çiçekleri. Zaten hep biliyorsunuz. Şurada susamış. Kahvaltıdan sonra su dökeceğim arkadaşlar. Hepsini sulayacağım inşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Minyatür güllere bir bakın. Maşallah maşallah. Şöyle çiçeklerim. <clears throat> İşte bayağı güzel oldu ama ya. Çok güzel oldu bu maşallah. Kurdele çiçeğim. Böyle. Karanfilime bir bakın. Şu şekilde. <clears throat> Zeytinim. Maşallah maşallah.
Allah nazarlardan saklasın ya Rabbi. Bakıyorum nar bu arkadaşlar. Buraya dökülmüş mü diye bakıyorum da yok, dökülmemiş iyi. Şöyle benjaminler, kavaklar falan var. Uy, canımın içi, güzel çiçeğim benim. Sabah sefasına bir bakın. Maşallah maşallah. Şekilde sabah sefası çiçeğim. Dibinde de çiçekler var bir sürü. Kavağım. Neydi adı? Sardunyam. Bu şekilde. Dut, limon filan filan filan. Buranın için ıslanmış ya. Lilyumum artık geçti zamanı. Susamış. Biberler susamış maalesef. Onlara hep su koyacağım. Kozmos filan var işte arkadaşlar. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Maşallah canımın içi, güzel çiçeğim benim. Çok seviyorum bu çiçeklerimi. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Kara petunyanın yerine bunları ektim. Ama solmuşlar ya niyeyse. Kökünden zor çıkartmıştım. Sanırım o yüzden soldular. Ama canlılar hala. İnşallah bir şey olmaz. Çok seviyorum çünkü bunları. Üzüldüm ha. Bugün yine bir su vereyim. Bakayım canlanacak mı? Ay kafama geldi. Şöyle kadife çiçeğim. Kara petunyayı da buraya ektim inşallah arkadaşlar. Bakın ne kadar da kötü oldu. Kara petunya. Çualar hala çiçek açıyor arkadaşlar. Burada da kedi tırnağı falan var. Çoğu kişinin sevdiği petunya bu. Ben de çok seviyorum bu petunyamı. En sevdiğim petunyalarımdan birisi bu. Maşallah. Evet arkadaşlar. Bu videoyu yapmamın amacı bir çiçeklerimi göstermekti. İkincisi de size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Onun için. Dün sanırım, dündü. Tam hatırlamıyorum. Dün veya ondan önceki gün arkadaşlar.
Kenan'ın videosunda Kenan benden bahsetmiş. Çok teşekkür ediyorum Kenan'a buradan. Artı olarak ben ona çok teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar kanalıma en çok ziyarete gelen o arkadaşlar. Çünkü o yüzden arkadaşlar beni hiç yalnız bırakmadı Kenan bu süreç boyunca. Buradan çok ama çok teşekkür ediyorum Kenan'a. İnşallah onun da kanalı büyür. İnşallah onun da kanalı 1000 abonelere gelir Allah'ın izniyle. Ben sürekli destek olacağım Kenan'a. Buradan da bunu söylemek istedim arkadaşlar. Şarjım ne kadar? 8. Şimdi kapanır video. Kenan, yeniden çok teşekkür ederim sana. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.